Bluey ve Bingo o sabah çok erken uyandı. Gözleri parlıyordu çünkü bugün çok özel bir gündü. Karavanla tatile gidiyoruz. Bu en güzel gün olacak. Yaşasın. Evet, babam dev bir piknik sepeti hazırladı. İçinde sürprizler var. Anne, anne. Mutfaktayım Bingo. Önce ben, önce ben. Hayır, ben. Anne, sen dünyanın en iyi kamp kahvaltısı yapan annesisin. Kamp kahvaltısı enerji demektir. Baba dışarıda karavanı hazırlıyordu. Bingo dışarı fırladı ve "Baba, baba, baba." Elindeki sepeti sordu. İçinde ne var? Oo, sepetin içindekileri söyleyemem. Tatildeki ilk sürprizimiz olacak. Karavana doğru yola çıktılar. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız. Baba, dondurmacı var. Anne, baba, dondurma alır mısınız? Baba, dondurmacı kocaman gülümsemesiyle sordu. Ne alırsınız tatilciler? En büyük dondurma lütfen. Ama içinde minik bir sürpriz olsun. Ben de istiyorum ama benimki konuşabilen dondurma olsun. Dondurmacı kahkaha attı. Onlara kocaman külahlar hazırladı. Dondurma sesiyle Bingo, "Merhaba Bingo, ben çok tatlıyım ama erimeden beni hemen ye." Herkes gülmekten yerlere yattı. Babası dondurmacıya parasını ödedi. Teşekkür ederiz. Bu dondurma tatil gibi rengarenk ve çok mutlu. Dondurmalar bitince herkes karavana geçti. Ben Bingo'nun dondurmasıyım. Tatilde çok mutluyum.
Araba kamp yolunda ilerlerken güneş parlıyordu. Blue arka koltukta. Camdan dışarı bakıyordu. Yolun kenarında kocaman yeşil karpuzlarla dolu bir tezgah görünce heyecanla bağırdı. Baba, baba, karpuz, ooo kocamanlar. Ben seçmek istiyorum. En yuvarlak olanı benim olsun. Arabayı kenara çekti. Annesi gülerek başını salladı. Tamam çocuklar, karpuzu seçmek ciddi bir iştir. Size püf noktalarını öğreteyim. Karpuza doğru koştular. Baba karpuzu kaldırmaya çalıştı. Ama karpuz o kadar ağırdı ki. Uf diye inledi. Ama baba, karpuz sadece yuvarlak değil mi? Nasıl seçiliyor ki? Birinci kural, karpuzun altındaki sarı lekeye bakın. Ne kadar sarıysa o kadar tatlıdır. Aa, gerçekten mi? Karpuzun pijaması gibi. <laughs> İkinci kural, şöyle tak tak vurursun. Ses tok gelirse işte bu olmuştur. Bluey parmağıyla vurdu. Benimkinden boing boing diye ses çıkıyor. Herkes güldü. Bandit karpuzu aldı ve arabaya döndü. Görüşürüz Şirin Baba. Hayırlı işler. Dediler ve gittiler. Kamp alanına geldiler. Karavanı kocaman, gölgeli bir ağacın yanına park ettiler. Bluey karavanın kapısı açılır açılmaz göle doğru koştu. Ayağım cık cık yapıyor. Anne baba o sırada karavanı kurarlar. Baba kamp sandalyesini açtı. Anne baba bize bakın. Çok güzel. Su çok güzel.
Çocuklar, masa hazır. Anne, geliyoruz. Ben çok mutluyum. Bingo. Ben daha çok mutluyum. Hayır, ben daha çok mutluyum. Nasıl gidiyor çocuklar? Baba, hiç gitmeyelim buradan. Baba, hep burada kalalım. Evet, evet. Ve akşam oldu. Akşam olduğunda kamp ateşi yaktılar. Yatma vakti geldiğinde Bingo ve Bluey yıldızları izlediler. Vay, bu kadar çok yıldız olduğunu bilmiyordum. Bluey, ben de. Sanki gökyüzünde milyon tane sim dökmüşler. O parlak olan güneş mi? Bluey, hayır, güneş geceleri saklanıyor. Güneş bizden niye saklanıyor? Saklanmıyor ki, dünya dönüyor. Güneş bir tarafta kalınca orası gündüz oluyor, diğer taraf ise gece. Yani şu an dünyanın uyuyan tarafında mıyız? Aynen. Ama yarın sabah bizim tarafımız olacak. Güneş de günaydın diyecek. Peki diğer gezegenler ne yapıyor? Babası. Onlar da güneşin etrafında dolaşıyor. Bazıları bizden daha büyük, bazıları daha küçük. O zaman güneş büyük bir kamp ateşi gibi biz de etrafında marshmallow kızartan gezegenleriz. O gece uyumadan önce Bingo... Uyurken dünya dönüyor, belki rüyamda güneşle tanışırım dedi ve mışıl mışıl uykuya daldı.
Bir anda karşısına kocaman turuncu, sıcacık bir yuvarlak çıktı. Merhaba Bingo, ben Güneş, sıcacığım ama bana fazla yaklaşma yoksa tost olursun. Bingo gülerek. Merhaba.
Dost olmayı istemem ama seni görmek çok güzel.
Tam o sırada etrafına bir sürü gezegen toplandı. Ben Merkür, Güneş'e en yakın gezegenim. Biraz sıcağım ama çok hızlıyım. Tıpkı yarış arabası gibi. Ben Venüs, benden çok güzel manzaralar bekleme. Üstüm hep bulutlu. Merhaba, ben Dünya. Üzerinde yaşıyorsun işte. Mavi, yeşil dev. Seni taşımak benim işim.
Ben Mars, kırmızı gezegen. Kumlarım kıpkırmızı. Tam kumdan kale yapmalık.
Ben Jüpiter. En büyük gezegenim. Üzerimde bir büyük kırmızı leke var.
Ben Satürn. Çevremde halkalarım var. Sanki hula hop çeviriyorum. Ben
yan yatık duran gezegen. Uranüs.
Uyurken yanlış döndüm galiba.
Ben Neptün. En uzaktayım. Çok serinim. Kış tatili istiyorsan bana gel. Bingo şaşkın ama çok mutlu.
Hepinizle tanışmak çok güzel. Güneş kocaman gülümseyip Bingo'ya, "Haydi şimdi uyan, sabah seni bekliyor." Bingo tekrar gözlerini kapattığında kendini uzay boşluğunda buldu. Karşısında renk renk farklı boyutlarda yuvarlaklar dönüyordu. Bingocuğum bak, bu gördüğün kocaman kırmızı top güneş. Onun etrafında dönen bu renkli toplar ise gezegenler. Hepsi farklı büyüklükte, farklı renkte. Kısacası hepsi güneşin etrafında dans eden farklı karakterler gibi.
Hadi şimdi uyan. Bingo gözlerini açtığında güneş doğmuştu. Bluey, günaydın Bingo. Gece gezegenlerle tanışmış gibi gülümsüyorsun. Çünkü tanıştım. Güneşe döndü ve merhaba Güneş. Teşekkürler dün gece rüyamda bizimle olduğun için. Evet. Bize sıcaklığın ve ışığın için teşekkürler. Hep birlikte havuzda yüzdüler. Sonra ateşin başında marshmallow pişirdiler.
Çocuklar, bu sadece bir marshmallow değil. Bu şekerden yapılmış mutluluk.
Aa, şekerim yanıyor, şekerim yanıyor. Çubuğu havada sallarken yanık marshmallow havada uçup annesinin kucağına düştü. Teşekkürler Bingo. Sıcak tatlı servisi ayağıma geldi. Anne kalktı ve... Tamam çocuklar, artık şeker enerjimizi yorgan altında harcayalım. Anne biraz daha lütfen. Sabah erken kalkacağız.
Bluey ve Bingo yattılar ama hala gülüyorlardı. Bingo,
Ben rüyamda dev bir marshmallow bulutuna bineceğim. Aman dikkat et, geçen gün rüyana gelen o gezegen tayfası yine çıkar karşına. Bu sefer bize de biraz marshmallow ver diye sıraya girerler. Tamam, Merkür'e 2 tane, Jüpiter'e 5 tane.
Eşyalarını toplarlar ve eve dönerler.
Güle güle.